Denizlispor'da altyapıdan yetişen genç oyuncuların oynadığı futbol teknik heyeti memnun ederken yeşil siyahlı yönetimde genç oyunculara ayrı bir önem veriyor. Denizlispor'da genç oyuncuların takıma sağladığı katkı Denizlispor camiasını mutlu etti. Ligin ikinci haftasında evinde 1461 Trabzon'u yenerek ligdeki ilk galibiyetini alan Yeşil Siyahlılar'da 20 yaşındaki kaleci Ozan'ın muhteşem kurtarışları büyük alkış aldı. Bu sezon kalede sıkıntı yaşayacağı düşünülen Denizlispor'un kalesini büyük bir ciddiyetle koruyan Ozan'ın daha uzun yıllar Denizlispor'da kalması bekleniyor. 1461 Trabzon maçında sonradan oyuna giren ve top tekniğiyle herkesi kendisine hayran bırakan Şevki Çınar da takımda yer bulmak için yoğun çaba harcıyor. Maça ikinci yarıda girerek son dakikada gol atan 18 yaşındaki Şevki de maç sonu sevincini Denizlispor Başkanı Süleyman Urkay'la paylaştı. Genç oyuncusunu sarılarak kutlayan Denizlispor Başkanı Süleyman Urkay, biz yönetime geldiğimiz ilk günden bu yana gençlere önem vereceğimizi söyledik. Her sene en az iki oyuncuyu A takımı alarak belki de ilk 11'de göreceğiz. Bu sene kalecimiz Ozan ve oyuncumuz Şevki lige çok güzel başladı. Teknik heyetimiz bu oyuncuların üzerinde özellikle duruyor. Ben ilerleyen haftalarda genç oyuncularımın daha da başarılı olacağına inanıyorum. Bu galibiyetimiz de tüm Denizlispor camiasına armağan olsun dedi. Öte yandan Denizlispor Ligi'nin 3. haftasında deplasmanda karşılaşacağı Balıkesirspor maçının hazırlıklarına kendi evinde devam ediyor. Sakat ve cezalı oyuncunun olmadığı takımda oyuncuların oldukça moralli oldukları gözlendi. Pamukkale Tenis Kulübü Başkanı Hasan Kıbrıslıoğlu, DRT TV ve Denizli Gazetesi'ne Pamukkale Tenis Kulübü'nü anlattı. Denizli'de tenisin öncülüğünü yaptıklarını dile getiren Kıbrıslıoğlu, Pamukkale Tenis Kulübü bir markaydı, biz de bunu yukarılara taşımak için çalışıyoruz dedi. DRT TV ve Denizli Gazetesi ekiplerini Pamukkale Tenis Kulübü'nde ağırlayan Hasan Kıbrıslıoğlu, kulübün tarihçesinden bugün geldikleri noktaya kadar geçen süreci değerlendirdi.
Bu konuda ciddi anlamda bünyesinde öğretmenler, hocalar barındırıyor.
Yapılan uluslararası organizasyonlardan yetiştirilen sporculara kadar pek çok konuya değinen Kıbrıslıoğlu, organizasyonların devamının geleceğini söyledi.
Bu anlamda tabii ki tenis artık halka yaygın bir spor haline gelmiş durumda.
Pamukkale Tenis Kulübü kurulduğu günden bugüne çok yol kat etti diyen Kıbrıslıoğlu süreci anlattı.
Tenisin görsellik anlamında olduğundan Pamukkale Tenis Kulübü 1990 yılında <clears throat> ilk temelleri atılmış bir kulüp. Tabii ki o zaman Pamukkale Tenis Kulübü'nün toplantısı bugünkü belediye binasının en üst katında İş Adamları Derneği vardı. Orada gerçekleştirilmişti ve ben de katılmıştım. İşte bu arsanın alınması ve kulübe daha doğrusu bağışlanması konusunda yapılan bir organizasyondu geçmiş gün. Öyle hatırlıyorum. Daha sonra işte buraya bakılmaya gelmişti. Tabii burası bir mısır tarlasıydı, bir tarlaydı yani. Tabii o günden bugüne kaydedilen yol çok büyük bir mesafe.
Denizli'de tenisin yayılmasına öncülük ettiklerini söyleyen Kıbrıslıoğlu, biz tenise öncülük ediyoruz. Bizim dışımızda da tenis Denizli'de gelişmeye başladı. Bu sevindirici dedi.
Pamukkale Tenis Kulübü tabii kurulduğundan bugüne Denizli'de tenisin yayılmasında müthiş öncülük yapmış bir kulüp.
Tenisin denizde var olma sebebi diyebiliriz tenis kulübü için. Fakat artık tenise belediyeler de el atmış durumda. Bizim Denizli Belediye'miz de ciddi anlamda hem kortlar yapıyor hem de kurslar veriyor. Tenis kursları veriyor. Bu konuda ciddi anlamda bünyesinde öğretmenler, hocalar barındırıyor. Bu anlamda tabii ki tenis artık halka yayılmış bir spor haline gelmiş durumda. Tabii ki tenisin görsellik anlamında olduğundan sanıyorum bir zengin sporu imajı vardı ama artık son yıllarda bu imaj kırılmış durumda. Bizim de yaklaşık bünyemizde, altyapımızda 100 tane sporcu şu anda mevcut.
Hasan Kıbrıslıoğlu yöneticiliği bayrak yarışı gibi gördüğünü söyleyerek bu bayrağı daha ileriye taşımak için çalışıyoruz dedi.
İlk başkan olduğum dönemle bugün arasında kulüpte bir farklılık yarattığımıza ben inanıyorum. Tabii ki bu sadece benim çalışmamla Hasan Kıbrıslıoğlu olmuş bir şey değil. Bu yönetim kurulunun ciddi özverisiyle, ciddi çalışmasıyla bugünlere geldi kulüp.
Göreve geldikten 6 ay sonra uluslararası bir organizasyona ev sahipliği yapmak için başvuruda bulunduk diyen Kıbrıslıoğlu, bugün geldiğimiz noktada 4 yılda 4 uluslararası organizasyon gerçekleştirdik dedi.
4 tane uluslararası turnuva yaptık. Bu bizim için övünç kaynağı. <clears throat> Bununla gurur duyuyoruz, övünüyoruz. İlk göreve geldiğimizde herhalde 6 ay sonra bize Federasyon Başkanı Ayda Uluç'tu o gün için. Ayda Hanım ve yönetimi bize ziyarete gelmişti. İlk o zaman konuşmuştuk. 16 yaş grubu Avrupa Şampiyonası, Bayanlar Avrupa Şampiyonası'na aday olmuştuk ve onlar da bunu okeylemişlerdi ve ilk oradan başladık. Bugün geldiğimiz noktada ciddi ivmeler kaydettiğimizi düşünüyoruz. İşte televizyonlarda bunların bazılarını canlı yayınlattırdık.
Tesisleşme konusunda önemli mesafeler kat ettiklerini söyleyen Hasan Kıbrıslıoğlu, bir tane daha kapalı kort inşa edeceklerini ve bunun gelirlerinin sponsorlar tarafından karşılanacağını söyledi.
Biz dolu bir kulüp aldık. Yani 8 tane kortu yapılmış, işte <clears throat> restorantı olan, spor salonu faaliyette olan, spor salonu meydana getirilmiş bir kulüp aldık. Tabii ki tekrar söylüyorum, bugüne kadar başkanlık ve yöneticilik yapmış herkese teşekkür etmek lazım.
Uluslararası organizasyonlardan çok önemli geri dönüşler aldıklarını söyleyen Kıbrıslıoğlu, gelen misafirler buradan mutlu ayrılıyor dedi.
Şimdi tabii ki biz bu organizasyonlara çok önem veriyoruz, çok değer veriyoruz. Bize verilmiş bir görev olduğu kadar bize gelen misafirlerimizi, onlar bizim konuklarımız, sporcularımız, onları en iyi yerde ağırlamak bizim görevimiz. Onun için de bu sene gene 5 yıldızlı bir otelde ağırladık onları. Hem ulaşımlarını gerçekleştirdik, hem yemek organizasyonları yaptık, yemek organizasyonlarını hallettik. Yani onlar hiçbir şey düşünmediler. Tamamen geldiler. Onları havaalanından alıp gidinceye kadar tüm organizasyonu biz gerçekleştirdik.
Önemli organizasyonlara imza atmaya devam edeceğiz diyen Kıbrıslıoğlu, yerel turnuvalarımız da devam ediyor. Yine önemli bir seminer gerçekleştirmek için çalışacağız dedi.
Şimdi az önce bahsettiğim gibi önümüzdeki yıl bir tane daha uluslararası bir turnuva inşallah gerçekleştireceğiz. Gerçekleştirmek istiyoruz. Artık bu bir şey oldu, çıta oldu. Onun o çizginin devam etmesini istiyoruz. Evet. Diğeriyle ilgili bu sene inşallah tabii ki önümüzde önemli bir turnuva var. Bizim için şehrimizin en önemli turnuvası Valilik Kupası'nı gerçekleştireceğiz. Valilik Kupası'nın ödül töreninde bu sene ayrı bir önem veriyoruz.
Amatör bir kulübüz, oyuncularımızı elimizde tutmak zor oluyor. 100 tane sporcumuzun arasından milli takıma tenisçiler kazandırıyoruz diyen Kıbrıslıoğlu, hocalarla ilgili de çalıştıklarını söyledi.
Hocalarımızla ilgili bir hoca bir yere getirmek, marka haline getirmek amaçlı çalışmalarımız var.
Pamukkale Tenis Kulübü'ne farklı bir çehre kazandırdıklarını dile getiren Hasan Kıbrıslıoğlu, Denizli kamuoyunu kulübümüze davet ediyoruz dedi.
Geçen gün burada da